Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Lilia'da nasıl oynanması gerektiğini öğreteceğim. Maçı fazla uzatmayacağım. Sürekli saldıracağım. O yüzden ara sıra fazla ölmüş olabilirim. Fazla önemsemeyeceğim. Genelde size taktikleri göstereceğim. Öncelikle Lylia de çok iyi bir karakter aslında. Önce bombayı koyup ondan sonra ilk ultinizde o bombayı patlatmanız lazım. Eğer ilk ultiyle patlatamazsanız o bomba patlamaz ve işinize yaramaz. Az önce de gördüğünüz gibi bombayı koyduktan sonra bir kere patlattıktan sonra bir çember oluşuyor. O çemberin içinde bombayı koyduğunuz anda direkt patlıyor. Yani beklemiyor. Yani ilk ultinizi tekrar atmanız gerekmiyor o bombaya. En sonki ultinizde genelde bombalar sınırlıdır. 5 tanedir. Bombanız bittiği zaman veya canınız baktığınız ölüyorsunuz. Hemen ultinizi kullanıp canınız 3 saniye 5 saniye öncesine dönüyor. Yani canınız hem yükselmiş oluyor hem bombanız da yenilenmiş oluyor. Yani mananız falan 5 saniye öncesine dönüyorsunuz yani. Ya bu sayede düşmanlar 5 kişi de gelse her türlü gene savunabiliyorsunuz kendinizi. O yüzden güçlü bir karakterdir.
Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
Gördüğünüz az önce bombaya koydum ama patlamadı. Çünkü çemberin dışına koyduğum için patlamıyor. O yüzden ilk ultiyle tekrar patlatmam gerekiyor. Ama çemberin içinde olsaydı direkt patlardı o. Kule altında olmasaydı onu da alırdım. Şimdi bunlar kendilerini fazla sandıkları için kazanacaklarını sanıyorlar. Bak canım azaldı, hemen ultiye bastım. Canım yenilendi. Bombalarım da 5 taneye tekrar çoğaldı.
Maceramda bana katılırsın değil mi? Gel de biraz oyun oynayalım.
Arkadaşlar bu Lili'ye karşı Van Van çok iyi. Çünkü Van Van yerinde duramadığı için bombaları tutturmak biraz zor yani. Ama eğer Van Van'ın tam oynamasını bilmiyorsa onu da her türlü alırsınız. Arkadaşlar Lili'nin en rahat aldığı karakter Zilong'tur. Çünkü Zilong'un büyüye karşı hiç şeyi yok yani, dayanıklılığı yok.
Kaçıyorlar arkadaşlar ya. Böyle kaçarak oynayan kişilerden hep nefret etmişimdir. Yani niye kaçıyorsun ki yani? Yemiyor mu? Kendileri dörde tek geliyorlar ama <laughs> ikiye tek başına saldıramıyorlar.
Gel de biraz oyun oynayalım. Hadi baylar sana.
Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İyi oyundu. Hiç de sulu gözlü falan değil. Kimseye söyleme.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hadi baylar sana.
Bir düşmanı katletti.
Ortalık bayağı karıştı. Zilong beni almaya çalışıyor. Halbuki ölecek haberi yok. Şu Vaman kaçması çok iyi olacak. Aha o da gitti. Gerisi kolay, maç bitti.
Maceramda bana katılır.
Kana susamış. Geri çekil.
Hiç de sulu gözlü falan değilim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi baylar sana.
Düşman katledildi. Seri katil. Toplan. Toplan.
Biraz hızlı oynayacağım. Sürekli saldırıyorum farkındaysınız. Eğer onlar gibi ben de kaçsaydım yani 7 kere ölmemiş olurdum. Yalanla yere öldüm yani. Tek başıma saldırıyorum çünkü tek başıma oynuyorum. Çünkü ekip sürekli sonradan geliyor. Killleri çalıyor, gidiyorlar. Büyük ihtimalle MVP zaten bana verecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar bir de eğer maçı kazanmak istiyorsanız bazen kendinizi feda etmeniz lazım. Sonuç olarak biz kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Amblem setlerimi görmüşsünüzdür. Sıralanışını ona göre alın.